Sen ne diyorsun Özlem? Benim bir oğlum daha mı var? Doğru mu bu?
Evet. Adı Alican. Senin oğlun. Oğlumuz.
Benden nasıl saklarsın böyle bir şeyi?
Söyleyemedim Ali. Süleyman ölünce ben çok korktum. Çok acı çektim. Sen de öyle. Aynı acıyı tekrar yaşamaktan çok korktum ben. Söyleyecektim. Hamileyim diyecektim. Sana bir çocuğumuz daha olacak desem herkes duyacak. Sonra onu da öldürecekler diye ben çok korktum. Söyleyemedim. Affet ne olur.
Şimdi benim bir oğlum var öyle mi? Kanımdan, canımdan bir parça. Doğru mu? Nerede şimdi? Sen söylesene nerede? Hadi götür beni onu, hadi.
Ali dur, dur. Anlatmam gereken başka bir şey daha var.
Onu sonra konuşacağız. Şimdi beni oğluma götür. Hadi.
Ali.
Abi, madem şikayetçi olan yok, polis niye bastı restoranı?
Bilmiyorum. Demek ki maçası yemedi pilotun şikayetçi olmaya. İhbar etti, kaçtı.
Mekana mı gidiyoruz abi?
Gidiyoruz. Ama pilotun mekana gidiyoruz. Bizi karakola çektirtti. Ben de onun gözlerine sürme çekmezsem namerdim.
Merhaba güzelim. İki kadeh bir şey istek şurada.
Çekilir misin?
Çekilemem. Güzelliğin karşısında dondum kaldım.
Bakın benim sevgilim boksördür. Hemen çekilip gitmezse sizin için çok kötü olur.
Bu numaraları yiyen kaldı mı lan?
Ya bırak, bırak gideyim.
Biraz eğlenelim.
Ya bırakın gideyim. Ya bırak.
Biz bırakırız senin gideceğin yere.
Bırak. Ya yardım edin, bırakın. Ya bırak.
Ezgi.
Ya yardım edin. Ya bırak.
Ezgi bırakın. Bırakın. Bırakın dedim.
Sen kimsin lan?
Sevgilim benim. Boksördür bak. Bırakın gidelim.
Sevgilisiyim. Ama ben boksör değilim ki Ezgi, neden öyle dedin?
Bunlar numara çeviriyor lan. Kız bu saftırıyı kullanarak aklı sıra bu işten kurtulacak. Şunu ayıklayalım da dalgamıza bakalım.
Beraber bakalım mı dalgalara? Ben de dalgalara bakmayı çok severim.
Yok. Biz kızla bakacağız. Sen toprağa bakacaksın.
<laughs> Ezgi, bunlar da görecek hal kalmadı. Biz gidip beraber bakalım mı dalgalara?
Bakalım Hüdaverdi. Gel bakalım.
Kafam iyi çalıştı yalnız. İyi kafam çalıştı. Onlar sabaha kadar uyurlar mışıl mışıl. <laughs>
Bak oğlum, insanın geçmişi gölgesidir aslında. Onu hayat boyu takip eder. Bir olay başına geldiği zaman bu akşam davrandığın gibi davranırsan, yani işi polise havale edersen ve her işini yasalar çerçevesinde yapmaya devam edersen yavaş yavaş bundan kurtulabilirsin. Ayrıca uzun ve zor bir yolculuktur bu. Sebat etmek lazım. Ayağın da her an kayabilir.
Öldürün lan hepsini! Sadece pilotu sağ bırakın. Onu dansöz yapacağım.
Hadi be kardeşim, hadi be, aç şu telefonu pilot.
Şimdi sırası değil Vedat. Efendim ben bir yola çıktım. Ve o yolun sonuna kadar gideceğim. Aklınız kalmasın yani geçmişte ne olduysa orada kaldı.
Restoranın sahipleri sıkıntılıysa başka bir iş bulabiliriz sana istersen.
Yo yo. Öyle bir şey değil bu. Hani her iş yerinde olur ya. Böyle alacak verecek davaları falan. Ama bitti gitti yani.
Tabii canım, bitmiş gitmiş işte. <laughs> Biz hepimiz çok sevindik, restoranda işe başlamışsınız. Bir de müdür olmuşsunuz. Vallahi tekrar hayırlı olsun. Ayıptır sorması, kaç para maaş alıyorsunuz? <laughs> Canım şey için sordum. Yani emeğinizin karşılığını alıyorsunuzdur inşallah. Yani sabahtan akşama kadar öyle ayaklarda müdür olmak kolay değil tabii. <laughs> Değil mi? Şey, <clears throat> lokum. Lokum ben çıkarmıştım kahvenin yanına kızım, getirmeyi unutmuşsun. Meyveleri getir bari, hadi ağzımız tatlansın. <laughs>
Tamam anne, tamam.
Hadi canım, hadi. Siz bu eski hayatınızı geçmişte bıraktınız, çok güzel oldu. Güzel oldu da ev, araba falan duruyor değil mi?
Yani duruyor, duruyor. Duruyor. Müsaadenizle ben şuna bir bakayım.
Bak tabii, bak, bak, ay ne ısrarlı çaldırdı öyle zır zır zır, önemli bir şey herhalde.
Ya ne var Vedat? Misafirlikteyim oğlum.
Pilot, Harputlu'yla adamları mekanı bastılar, kalabalıklar. Sıkıştık kardeşim. Hepimizi öldürecekler.
Ne? Dayan kardeşim, geliyorum.
Hayırdır, ne oldu?
Yangın. Restoranda yangın çıkmış da.
Yangın mı?
Ne yangını?
Restoranda ya. Yangın çıkmış, ben hemen gidip bir bakayım.
Ben de geleyim.
Yo yo. Yangın dediysek böyle ufak çapta bir yangın söndürmüşler zaten. Ben gidip bir hasara bakayım.
Ay hadi güle güle. Ay büyük geçmiş olsun. Yazık.
Pilot!
Hiç inmene gerek yoktu Duygu. Ben görüşürüz.
Ne bu acele ya? Yangını söndürmüşler demedin mi?
Doğru.
Vedalaşmayacak mıyız doğru düzgün?
Vedalaşmak yok. Çünkü biz artık hep bundan sonra birlikteyiz.
Bak gördün mü? El ele verince nasıl da her şeyin üstesinden geliyoruz. Değil mi? Her şey hep böyle güzel olsun. Olur mu? Bozulmasına izin verme.
Bozulmayacak. Da yangın. Yangın. Ben gideyim bir hasara bakayım ben.
Tamam. Haber ver gidince.
Tamam.